Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz kazanım tadında sorular 22 testi arkadaşlar. Birinci sorudan başlayacağım. Aşağıda verilen açılardan hangisi diğerlerine eş değildir diyor arkadaşlar. Bakın şöyle baktığımızda rahatlıkla görebilirsiniz ki bakın D şıkkındaki açıyla bakın 3'e 3, 1'e 3, 3'e 3, 1'e 3 ile çizilmiş. Bakın 3'e 3, 1'e 3 ile çizilmiş. Yani aynı hareket. 3'e 3, 1'e 3 ile çizilmiş. 3'e 3, 1'e 3 ile çizilmiş. Yani aynı hareket. Burada ise C şıkkında ise farklı bir hareket yapılmış. Ondan dolayı eş bir açı yok. Bunlar dar açı. C şıkkındaki açı ise geniş açı arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Geçelim ikinci sorumuza. Yukarıda verilen şekilde ACE ve BFD açılarına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. N noktası ACE'nin içindedir diyor. Bakın arkadaşlar, ACE'nin içindedir. Doğru. N noktası BFD'nin dış bölgesindedir diyor. BFD'nin, evet, BFD'nin dışındadır diyor. Doğru. M noktası iki açının da iç bölgesindedir diyor. Doğru arkadaşlar. Ama D şıkkı F noktası iki açının da iç bölgesinde değil, birinin üzerinde arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Geçelim üçüncü sorumuza. Yukarıdaki şekilde AC ve BD birer doğru olduğuna göre bakın burada ters açılar var. Bütünler açılar var. Görelim. Hangisi doğrudur diyor. Hangisi doğrudur diyor. BEC açısı, BEC açısı, DEC açısı, DEC açısı komşudur. Ters değildir. Yanlış arkadaşlar. AED açısı, AED açısıyla DEC açısı tümler açılardır. Yanlış arkadaşlar. Bütünler açılardır. Yani yanlış, yanlış. AEB ile BEC açıları komşu bütünler, işte aradığımız cevap C şıkkı. AED açısıyla BEC bütünlerdir. Hayır arkadaşlar, ters açıdır. Yani bu da yanlış. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuza bakalım. 62 derecenin tümleyeni olan açının ölçüsü K'ymiş. Yani 90'a tamamlıyormuş. 90'dan 62'yi çıkarırsak 0'dan 2 çıkmaz. 10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 8. 8'den 6 çıktı 2. K açısı 28'miş.
48 derecenin bütünleyeni yani 180'e tamamlayanı 48'den 180'den 48 çıkarırsak 2, 10'dan 8 çıktı, 2 kaldı, burada kaldı 7, 7'den 4 çıktı, 3, 1 aşağı. L de 132'ymiş. 132 ile 28'i toplarsak 160 derece kalacaktır. Doğru cevap A şıkkıdır. Geçelim 5. örneğimize. Bakın bir tablo verilmiş. Yukarıdaki tabloda gösterilen kare, üçgen ve yuvarlak açıları için hangisi doğrudur diyor. Açımız 32 ise 32 bütünleyecek. Yani 180'e tamamlıyor. 180'den çıkarırsak 148. Üçgen açımızı tümleyeni 40'mış. 90'a tamamlıyormuş. 90'dan 40'ı çıkarırsak 50. Bütünleyeni 110 sa 110'dan 90 çıkarırsak tümleyeni de 20 olacaktır. Yani kendisi 70 olacaktır. Buna göre doğru cevabımız kare 148, üçgen 50, yuvarlak da 20. Unutmayın arkadaşlar, bir açının bütünleyeni her zaman tümleyenin 90 fazlasıdır. Bakın 90 fazlasıdır. 90 fazlasıdır. Geçelim 6. örneğimize. Yukarıda verilen şekildeki komşu açılardan hangisi aşağıdakilerden biri olamaz diyor arkadaşlar. AFG'de doğrusalmış, kırılma yokmuş. EFB'de doğrusalmış. Hangileri komşu açılar değildir diyor. AFB ile AFE, AFB ile şöyle kalemle yapalım. AFB ile AFE komşu açılardır, doğru. AFB ile BFG, BFG evet bu da komşudur. AFE ile DGC, evet arkadaşlar AFE ile DGC'nin ortak yeri yoktur. Yani komşu değildir. FGC ile GCD komşu açıdır. Ortak bir kolun biri sağında biri solunda olan açılara biz komşu açılar diyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Gelelim 7. sorumuza. Yukarıdaki DEF doğruları O noktasında kesişiyorlarmış. Yani ters açılar oluşuyormuş. Yani bakın arkadaşlar, burası 30 ise burası da 30'dur. AOC açısı 2 katmış. Neyin? FOA'nın. FOA'nın. Şuranın 1 katmış. Burası 2 katmış. 2 kat, bir kat daha 3 kat oluyor ki 3 kat. Bakın doğru açıdan 30 derece düşük. Yani 180'den 30'u çıkarırsak 150. 3 kat 150. 150'yi 3'e bölerim. 1'in içinde 3 yok. 15'in içinde 3 5 kere var. Bölme işlemi bittiği için 0'ı bölüme getiririm. Yani bir kat dediğimiz açı neymiş? Kırmızı ile yazayım. Şurası 50'ymiş. Burası da 100 oluyor.
Buna göre DOB açısı zaten 100 derecenin ters açısı olduğuna göre 100 derece olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Geçelim arka sayfaya. 8. sorumuza bakalım arkadaşlar. Bir açının tümler açısının ölçüsü 37 olduğuna göre bütünler açısının ölçüsünü bulmak için bu tümlerine 90 ekleriz. 90 fazlasıdır. O da 127 derece olur arkadaşlar. Açıyı bulmamıza gerek yok ama açıyı bularak da yapabilirsiniz. Tümleri 37 olduğuna göre 90'dan 37'yi çıkarsınız. Açımız 53'tür. 53'ü hangi açı 180'e tamamlar? 180'e çıkarttık 127. Geçelim 9. örneğimize. Bütünler iki açıdan biri diğerinin iki katıymış. Bütünler demek doğru açı yapıyor demek. Biri diğerinin iki katıymış. İki kat, bir kat daha, 3 kat yapar ki 3 kat 180'miş. 180'i 3'e bölersek birin içinde 3 yok. 18'in içinde 3 6 kere var. Sıfırı da geçirdim arkadaşlar. 60 derece. Demek ki bir katlık açı 60'mış. 2 katlık açı 2 tane 60. Büyük açımız neymiş? 120 dereceymiş. Bir kat problemi arkadaşlar bu soru. Geçelim 10. sorumuza. Yandaki şekle göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. ABC açısı 20 derece ile CBD evet bütünlerdir diyor. 180'e tamam doğru arkadaşlar. LKM açısıyla RPO açısı birbirini 180'e tamamlar, bütünlerdir diyor. Evet bu da doğru. RPO açısı geniş açıdır. 90'ı geçmiş doğru. Ama CBD açısından yani 180'den 20'yi çıkarsak 160'tan RPO'yu 138'i çıkarırsak ne kalır? 40 çıkarsak 22 kalır ki CBD açısı 22 değil. Arka CBA açısı 20 derece. Onun için bu ifade D şıkkı yanlış arkadaşlar. Geçelim diğer sorumuza. Yukarıdaki kareli zeminde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. EBD açısıyla EBA açısı eş açılardır diyor. EBD açısıyla EBA açısı eştir. Bunu diyemeyiz arkadaşlar. Eş açılar eş hareketlerle çizilmesi lazım. Yani bunu diyebilir miyiz? Bakalım. Harekete bakalım. EBA açısı 1'e 3 ile çizilmiş.
Evet, bu yatay 1'e 3. Hayır arkadaşlar, bu doğru değil. DBC açısı şurası. FBA açısına eşittir diyor. Bakalım hareketlere bakmamız lazım. Biri yatay 3'e 3 hareketiyle, diğeri 2'ye 2 ile çizilmiş. Evet, çapraz, yani 45 derecelik açılar arkadaşlar bunlar ki evet doğru. FBE açısıyla EBD açısı eşittir, yanlış. EB açısıyla EBC açısı eş değil. Hayır, geniş açı arkadaşlar değil. Doğru cevabımız Bursa. İkisi de 45 derecelik açı. Çünkü tam çapraza giden doğrular. Gelelim 12. sorumuza. Yanda verilen şekilde bakın M'yi okumayız okurken DBC açısının ölçüsü deriz. 32 dereceymiş. EBA açısının ölçüsü 26 dereceymiş. Tamamı 90'mış. Ne yaparız? İkisini toplar 90'dan çıkarız. 32, 26 daha 58 arkadaşlar. 90'dan da 58'i düşersek şuradaki aradaki açı kalacaktır. Yani EBD kalacaktır. 0'dan 8 çıkmaz. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. Burada kaldı 8. 8'den 32. Demek ki EBD açısı 32 dereceymiş. Gelelim diğer sorumuza. 13. Yanda verilen şekilde AFB doğrusal, DFE doğrusalmış. Yani kırılma yokmuş. O zaman 180'den 121 çıkararak şurayı 59 derece rahatlıkla bulabiliriz. Aynı şekilde bakın EFB açısıyla ters açı, yani burası da 59 diyebiliriz. Değil mi? 59, 26 daha 60, 25 daha 85 olur. 180'den 85'i çıkarırsak 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı 5. 7'de kaldı. 17'den 8 çıktı 9. Şurası da 95 olacaktır. 95 eksi 59. 60 çıkarsak 31, 36. Evet. Doğru cevabımız A şıkkında rahatlıkla görebilirsiniz. 180'den 121'i çıkararak AFD'yi 59 buldum. AFD ile EFB ters açı olduğu için orası da 59 dedik. Burayı da bütünler açılardan bulduk arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. 14. Yandaki ADB'nin tümleri. ADB'nin tümleri BDC. Yani burası dik açıya tamamlıyormuş. Yani burası dik açıymış. Öyle diyor.
Bütünleri ise ADE açısıymış. Yani burası BDE doğrusalmış. Onu demek istiyor arkadaşlar. Buna göre yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. Mesela ADB açısının ölçüsü BDC'nin ölçüsüne eşittir diyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyemeyiz. Olabilir. Tabii 45'e 45 olabilir ama bu kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Mesela 30'a 60 da olabilir. Şurası 30. Şurası 60 da olabilir. EDB açısı, EDB açısı evet doğru açı yani 180'dir doğru. EDC açısıyla bakalım. EDC açısıyla şurayla evet BDC bütünlerdir diyor. Evet BDC bu da doğru arkadaşlar. ADE açısıyla BDC'nin toplamı ADE açısıyla şurayla BDC'nin toplamı 180'dir diyor arkadaşlar. Böyle bir şey diyebilir miyiz? Bakalım deneyelim. Şimdi mesela şurası 60 olsa şurası 30 olacak. 180'de çünkü 120 olacak. Bakın 120 ile 30'u topladığımızda 180 etmiyor. Yani kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Kesinlikle doğru olan 2 ve 3'tür arkadaşlar. Diğerleri bazen doğru olabilir. Belli durumlarda doğru olabilir ama her zaman olamaz arkadaşlar. Dersim burada bitti arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.